Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Sizlere bugün tavuğumuzun kurka yatırılışını göstermek istiyorum. Nasip olursa tam yirmi bir gün sonra tavuğumuz Allah nasip ederse civcivlerini çıkaracak. Evet, tavuk nasıl kurk oluyor? Öncelikle tavukta bazı değişmeler oluyor. Ee, işte yumurtalarını belli bir bölgeye yumurtluyor ve onun üzerine yatıyor tavuk ve değişik ses çıkarıyor. Yani biraz tavuğun normal yaşantısının dışında bir farklılıklar meydana geliyor. Ve toplamda e, tavuğumuzun altına on bir tane yumurta koyuyoruz. E, ben şöyle bir, güzel bir yer hazırladım. Bir kafesimiz vardı. Bu kafese e, biz boş bir kasa koydum. Altına biraz toprak, üstüne de saman doldurdum. Yumurtalarımızı koydum ve tavuğumuz an itibariyle oturdu. Yine şurada e, yemini ve suyunu koydum. Tavuk arada kalkıp buradan ne yapacak? Yemini ve suyunu, hem suyunu içecek hem de yemini yiyecek inşallah. Ve yirmi bir gün sonra Allah nasip ederse civcivlerimizi göreceğiz. Evet, bugünden itibaren günümüz başladı. Ya nasip diyelim, yirmi bir, yirmi bir gün sonra civcivlerimizle beraber görüşmek üzere. Evet, tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün tam yirmi bir günün sonu. Ee, biliyorsunuz tavuğumuzu kurka yatırmıştık. Ve bugün civcivlerimizin görebildiğim kadar üç tanesi çıkmış. Ee, diğerleri altında, büyük ihtimal akşama doğru bunlar da çıkacak. Hadi bakalım, bekleyelim. Hayırlı olsun diyelim. Evet, iki tane siyah. Şu anda bir tane sarı civcivimiz gözüküyor. <laughs> Çok tatlılar gerçekten. An itibariyle civcivlerimizin tamamı çıktı. Daha doğrusu yedi tanesi çıktı. Diğerleri çıkmadı. E, nasip diyelim, bu kadar. E, Cenab-ı Allah bunu bile bahşetti, hamdolsun. yirmi bir günün sonunda iki tane sarı civcivimiz, iki, dört, beş tane de siyah civcivlerimiz çıktı. E, ve gayet de güzeller, çok sevimliler. Hayırlı mübarek olsun, ne diyelim yani. yirmi bir günün sonunda kurka yatan tavuğumuz civcivlerini çıkardı. Şimdi onları doyuruyor. Onlara normalde yem döktüm ama şöyle yemliğim var. Birazdan tekrar dökeceğim. Sularını da doldurdum. Bu şekilde belli bir müddet böyle kafes gibi bir yerde beslerseniz güzel olur. Çünkü kediler böyle adeta bekliyor yani. Hemen kapacaklar.
E, zayiat vermemek için bu kapalı alanda biraz büyümelerini beklemekte fayda var. Allah'a emanet olun.